Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve bugün yanımızda sürpriz kişi var. Hatta sürpriz demeyeyim, siz de tanıyorsunuz. Ömer Yusuf var arkadaşlar. Ee, şu an bizle konuşamıyor ama o da videoda. Ee,
Herkese merhaba arkadaşlar. Ömer Yusuf sana da merhaba. Konuşamıyor ama <laughs> buradan uzaktan merhaba diyorum. Hadi oynayalım.
e, o zaman o zaman savaş topu mu oynasak?
Savaş topu oynayalım. Hadi bakalım.
Ömer Yusuf hangi savaşçı seçelim demiş. Biraz yüksek kupalı olmayan bir karakter. Ben kupaya bakacağım. Ee, bakalım. Piper. Piper mı seçse ya? Piper seçsin.
Ben e, şeyi seçtim. Neydi bunun adı? Godzilla mıydı? Cordelia mıydı? <laughs> Neydi? <laughs> Ne? Cordelius'u seçtim. Ha. Hadi ben hazırım. Başlayalım mı?
Hadi ha- hazır çek.
Hadi Ömer Yusuf hala yazıyor. Hadi Ömer Yusuf. Aa, Ömer Yusuf karakteri değiştirdi savaşçıyı. Evet arkadaşlar, sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yorumlarda buluşalım. Çılgın Çağan yorumlarınıza cevap veriyor.
Ama kimse atmıyor.
Ya Çağan neden öyle dedin şimdi?
Kimse atmıyor. Ya ben yanlışlıkla Frank aldım. Çok yüksek kupalı. Pardon anne. Anne özür dilerim. Baya baya pro adamlar çıktı şimdi.
Neden özür diliyorsun anlamadım. Ha, evet ya. Bunları nasıl ayarlıyorlar bunlar?
Şey, kupaya göre.
Hepsi ke takımdır kesin arkadaş. Hayır bizim de kupamız düşük ama yani benim yani en azından.
Yani işte bak.
Oo. Ya yenildik ya. Garanti yenildik.
Öyle deme. Belki yeneceğiz. Bak adamlar kaçıyor.
Adamlar pro abi. Ya nasıl attı ya onu? Öldürüyordum tam.
Öldürdük zaten ama attı. Neyse, eksi sekiz yedim ya, bir şey olmadı. <laughs>
Ya inanmıyorum ya. Eksi iki yedim. Ay bu arada şeye bakmadım hiç ya. Şu, aa, ödüller geldi, X P'ler. Mega, mega kutuma kaç tane kaldı? Ona nereden bakıyorduk Çağan? Şu Çağan mega kutumu açmaya kaç tane vardı? Ona bakar mısın bir?
Anne şey, mega kutular gitti.
Nasıl gitti? Nereye gitti?
Ee, Supercell kaldırdı.
Kim kaldırdı?
Supercell.
Supercell kim ya?
<laughs> Oyunun.
Nasıl kalktı ya? E ne, mega kutu için oynuyorduk ya biz. Nasıl yani? Nereye bakacağız şimdi?
E, hiçbir yere yani şu karakterleri falan açacaksın.
Ay ne alaka? Bu zamana kadar mega kutu vardı. Şimdi mi gitti yani? Ben oyuna girdim diye mi gitti?
Yok, bu zamana kadar vardı. Sonra gitti, tepki yüzünden geri getirdiler. Yani çok da uzun değildi zaten.
Aa, ben şok oldum şu anda. E ne yapacağız şimdi? Supercell'e buradan sesleniyorum.
Mega kutuyu geri getirin. Hayır, ben mega kutu için sanki hep böyle bir mücadele ediyorduk oyunda. Ne alaka ya? Evet, sesleniyorum. Mega kutu geri gelsin. Mega kutu geri gelsin diyenler yorumlara yazın beni destekliyorsanız. Çok kızdım şu anda, çok sinirlendim. Ne alaka ya?
Benim de bütün moralim bozulmuştu zaten. iki bin
Ben hani yani ne bu sürekli geliyor, bu sürekli giden bir şey mi bu? Ne alaka canları sıkıldıkça? Ömer Yusuf mu hazır değil oğlum? Kim hazır değil?
Ömer hazır da ben karakter seçeceğim.
Ha, savaşçı mı seçiyor? İyi hadi bakalım seç. Aa, şu an gerildim ya.
Search seçeyim.
<laughs> Tam böyle bir şeye adapte olmuştum.
Mega kutu kasmaya çalışıyordum.
Aynen aynen. Çok enteresan. Hadi bir el kazanalım da. Ömer Yusuf'u kızdırmayalım değil mi şimdi? Selma ablam da nasıl oynuyor demesin şimdi. Hadi bakalım gençler. Hazır mısınız? Atıyoruz. Bunlar da mı çok güçlü yahu? Oho. Ömer Yusuf nerede? O da Mortingo.
<laughs> Morty. <laughs>
Sen misin o Mortingo lan gerçi. Aa, yeni arka plan attılar beni. Bomba attılar oraya.
Ömer yine Mortingo. Ay.
Hayır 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 hayır. Ya. Tam kurtarıyordum biliyor musun?
Evet gördüm. Ömer Yusuf yine Mo-
Akıllı olun yahu, akıllı olun. Şimdi
Mortis değil de.
geliyorum. Geliyor, geliyor. Vurun, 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 vurun. Vay arkadaş.
Dong. Ah be, yine ultimi atacağım şimdi. Beklesin onlar.
Geliyor, geliyor, top geliyor.
Adamlar trick shot yapmak için doğmuş ya.
Ne yapmak için?
Trick shot.
Trickshot ne ya?
Mesela ben niye oraya atladım anlamadım da. Hop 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 hop.
Şunları ben...
Tamam, kır kır kır.
Yine bekleme süresi.
Hayır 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 anne.
Hayır, kaybediyoruz, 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 kaybediyoruz.
Tamam.
Şa, şamar, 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 şamar.
Anne!
Gitti ya. Ya. Neyse, devam. Aa, ne kadar üzgünler görüyorsun. Yerlerdeler. Çıkış dedim yanlışlıkla. Tekrar oynamam.
Ya oraya gelince orada üzgünler, burada mutlular.
Tabii ya. Hadi bakalım. Bence yaparız ya. Şey, karşımıza güzel rakipler çıkartıyor bu Brawl Stars var ya. Sen kupalara göre diyorsun ama benim kupam düşük sonuçta.
Doğru, o adaletsiz zaten. Eskiden ha, eskiden öyleydi de.
Adaletin bu mu Brawl?
Şimdi yirmi bin
Oo, gördün mü golü? Aferin Ömer Yusuf. Helal be.
elli bin kupayla falan çıkıyor bazen. Bana elli bin kupa falan çıkıyor.
Yapıştır.
Supercell'in adaleti yani. Benim çileden çıkarıyor.
Bak ya, attığıyla vurduğu bir oldu. Yazıklar olsun. Bir de gülüyor edepsiz seni.
Edepli Mahmut ya.
Bak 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 bak. Ya gel şuraya, gel gel.
Dang dang.
Star Killer. Star Killer gol attı.
Star Killer.
Saldırın!
Git be İbo Yusuf.
Yapıştır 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 yapıştır.
Ya git be İbo Yusuf Sami. İbo Yusuf Sami. Dang. Eyvah huysuzcum. Keloğlan orru. Eyvah galiba gol yedik. Son anda anne.
Yok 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 yok. Annen, annen star bebeğim. Ama değilmiş. <laughs> Neyse, bir yenilginin sonuna geldik. Olsun. Sıkıntı yok.
Güzel bir karakter seçelim. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videoda like atmayı unutmayın. Hoş.
Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.